Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin durağı şimdi nerede?
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Şu anda sizlere İzmir Hatay'dan seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de İzmir Dedektiflik Araştırma Bürosu'nun konuğu olduk. Yanımızda özel dedektif Bilal Kartal bulunmakta. Bakalım bizlere yapmış oldukları hizmetlerle ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Bilal Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar Bilal Bey.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Bilal Kartal kimdir?
Bilal Kartal, Türkiye'nin ilk özel dedektifi. 1995 senesinin 6. ayında İzmir Dedektiflik Hizmetleri adı altında şu anda bulunmuş olduğumuz araştırma bürosunu kurduk. Arkadaşlarımıza faaliyetlerimize 17 yıldır devam ediyoruz.
Peki efendim, bu yapmış olduğunuz hizmetler nelerdir?
Yapmış olduğumuz hizmetler değişkendir. Tabii ki öncelikle kurumsal dedektiflik adı altında sahte marka, sahte patent araştırmaları, Türk Aile Birliği'nin temelden kurulması adı altında araştırmalar yapıyoruz. Onun haricinde tabii ki açılmış olan mahkemelere delil toplama işlerinde arkadaşlarımız yapıyor.
Peki bu haberlere, daha doğrusu bu araştırmaları niye istinaden yapmaktasınız?
Bu araştırmaları bizim ticari bir firmayız biz. Ünvanımızda ticaret geçmektedir. Ondan dolayı insanların çok özel sorunlarına çözüm bulurken biz de yani doğru, evet.
Yani çözüm odaklı çalışıyorsunuz bir nevi ama yani size nasıl ulaşıyorlar, nasıl haber veriyorlar da siz bunun araştırmasını ve analizini yapmaktasınız efendim?
Sorunu problem olan insanlar şu anda çağımızda yüzyılın en büyük buluş olan internete giriyor. İnternette de bizim web sitelerimiz var. Web sitelerimizden bize ulaşıyorlar.
Peki bu hizmetleri yaparken kaç kişilik bir personel kadrosuyla çalışmaktasınız?
Personel sayımız değişkendir. Yani bu 5, 10, 15, 20, 25, 30 kişiye çıkabiliyor. Bize gelen işler akabinde biz personelimizi yövmiye babında çalıştırdığımız için gelen iş sayısına göre personel sayımız da artıp veya azalabiliyor.
Peki efendim, hemen sormak istiyorum. İzmir Dedektiflik Araştırma Bürosu'nun ileriye dönük hedef ve projeleri arasında neler yer almakta? Yani bizler sizi ilerleyen günlerde nerelerde göreceğiz?
Şimdi İzmir Dedektiflik firması 17 senedir hizmet vermekte. Burada tabii ki 17 senede sayısız arkadaşımızı biz bu konuda yetiştirdik. Tabii bizim mesleğimizin kanunu henüz çıkmadığı için biz şu anda herhangi bir eğitim olarak bir eğitim camiası değiliz. Ancak gelecek yıllarda ben özel dedektiflik mesleğinin sertifika veren bir eğitim kuruluşunun sahibi olmak istiyorum. Bu şekilde bir çalışmam var.
Peki bu dedektiflik mesleğine nasıl atıldınız? Yani bunun bir doğuş hikayesi muhakkak vardır değil mi Bilal Bey? Ama biz bunu sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz.
Tabii ki ben yapmış olduğum bütün işlerde hep bir numara olmak istemişimdir. Devamlı yapmış olduğum işleri en iyi şekilde yapmak istemişimdir. Ve herkesin yaptığı işi değil, kimsenin yapmadığı işleri yapmak istemişimdir. Ondan dolayı 17 sene önce aklıma bir fikir geldi. Bunu çeşitli dünya ülkelerinde araştırdım. Türkiye'de yapılabileceğine kanaat getirip dedektiflik mesleğini Türkiye'de ilk olarak başlattım.
Peki gerçekten yapmış olduğunuz iş zor bir iş ama ben hemen de sektörel sıkıntılarınıza değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi mutlaka sizin sektörünüzde de yaşadığınız belli başlı bir takım sıkıntılarınız vardır. Nelerdir bunlar?
Tabii ki öncelikle bizim sektörde sıkıntılarımızın başında sahtekarlar geliyor. Kısa yoldan para kazanmak isteyen insanlar bizim firmamızın ünvanını kullanarak kendilerine özel dedektif tanıtıp insanları kandırmakta, dolandırmakta. Bunun haricinde iş işleyişiyle ilgili bizim kanunumuz henüz bir kanun çıkmadı. Bu kanun çalışması şu anda mecliste tartışılıyor. Böyle bir kanun çıkmadığı için de bazı yerlerde sıkıntı yaşıyoruz. İşte silah taşıma izni olup olmaması, olay yerine dedektifin girip girmemesi gibi benzeri zorluklarımız şu anda mevcut.
Peki hiç başınızdan geçen çok ilginç bir olayı izleyicilerimize aktarır mısınız?
Tabii ki sayısız olay geldi başımızdan ama ilginç derken yani çok fazla ilginç olay var. Mesela kısaca ben bir şöyle açıklayayım. Bir hanımefendi bir tarihte geldi. Eşinin kendisini aldattığını söylemişti. Biz de beyefendiyi takip ettik. Beyefendi el ele bir kızla sarmaş dolaş genç bir kızla dolaşırken biz tabii çektik. Bunu söyledik. Sevgilisi olarak tanıtmış olduğumuz kızı belirttik. Beyefendi yıllar önce bir bayanla yasak bir ilişki yaşamış. O kızın da öz kızı olduğu sonucuna varıldı. Tabii biz orada sevgilisi değil de beyefendi öz kızıyla görüntülemiş olduk.
Ay, gerçekten çok ilginç.
Böyle bir ilginç olay.
Peki efendim, biraz da isterseniz fiyat politikanıza değinelim. Bu hizmetleri sunarken sizden bu iş taleplerinde bulunan müşterilerimiz diyelim daha doğrusu, bunlara sağlamış olduğunuz kolaylıklar nelerdir?
Şimdi öncelikle bizim işlerimizde her işin kendine özgü bir fiyatı var. Tabii ki biz normalde takip esaslı çalıştığımız için takip edecek olan kişinin altında bir Porsche'si, bir Ferrari'si, bir Mercedes'i, bir BMW'si varsa biz de o ayarda bir araç kiralıyoruz. Ama normalde bir Şahin Doğan, bir Hyundai, Volkswagen tarzı bir araba varsa biz de o motor gücüne sahip bir araba kiraladığımız için öncelikle kullanılan araba fiyatı belirleyen büyük bir etken. Onun haricinde takip edecek olan kişinin ne iş yaptığı, eviyle iş arasındaki kilometre mesafesi, gün içerisinde dışarıda dolaşan bir pazarlamacının, bir tanıtım elemanının takip ücretiyle sıradan bir masa başı görevlisinin takip ücreti değişmektedir.
Peki böyle bir araştırma süreci maksimum kaç gün sonunda neticelendiriliyor?
Yani normalde öğrenci takibi 3 ila 5 günde sonuçlanır. Aldatma 5 ila 7 günde sonuçlanır. Bazı durumlarda aldatma 10 güne sarkabiliyor. Ama normalde her işin standart bir süresi mevcut. Bunu da biz 17 senedir yapmış olduğumuz araştırmaların neticesinde hazırlamış olduğumuz fizibilite raporlarından bu kanaata varıyoruz.
Peki efendim, bu işi yapan burada farklı bürolarda muhakkak vardır ama sizi diğer firmalardan ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizin ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Tabii ki bizim en büyük özelliğimiz şu anda firmamızın ISO 9001 kalite belgesi olması, ayrıca 10002 müşteri memnuniyeti belgesi olması. Bizim firmamız İzmir Dedektiflik Hizmetleri Ticaret Limite Şirketi olarak Türkiye'de kurulan İlk ve tek dedektiflik bürosudur. Diğer dedektiflik firmalarında İzmir'de yok zaten de İstanbul'da, Ankara'da işte aracılık hizmetleri, danışmanlık, sağlık gibi işlerle birlikte araştırma işinde araya karıştırmışlar. Bizde sadece İzmir Dedektiflik Hizmetleri olarak geçer ve sadece dedektiflik hizmeti yaparız.
Peki efendim, buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Şimdi izleyicilerimize ben öncelikle öğrencilerimize uyuşturucudan uzak durmalarını tavsiye ediyorum. Kesinlikle alkol, sigara türü tehlikeli maddelerin kullanmamalarını, bunları kullandıkları zaman kendilerini olumsuz olarak etkileyeceğini, yuvada bir huzursuzluk olacağını öğütlerim. Onun haricinde nişanlı bayanlar nişanlarına dikkat etsin. İnternet üzerinden herhangi bir evlenme planı yapmasın. İnternet üzerinden tanıştığı insanlara inanıp güvenmesinler. Evli çiftlere de eşlerini aldatmasınlar, eşlerine sadık kalsınlar. Yani tabii ki biz burada aldatmadan da para kazanıyoruz ama biz para kazanmayalım, onlar da eşlerini aldatmasınlar. Çünkü eşleri aldattıklarında yuva dağılıyor. İnsanlar çok kötü, zor dönemler yaşıyor. Çok zor günler geçiriyor. Çocuklar perişan oluyor. Ondan dolayı bu şekilde eylemlerden kaçınsınlar. Ayrıca çok çaresiz kalıp da dedektiflik hizmeti almak isteyen sevgili vatandaşlarımız da dedektiflik şirketini çok iyi araştırsın. İş yerinin belediye ruhsatı, vergi levhası, iş yeri açma çalışma ruhsatı ve benzeri evraklarının tam olduğuna baksın, kontrol etsin. Sabit adresi olmayan, seyyar çalışan kişilerden uzak dursun. Güvenmediği, tanımadığı kimselere kesinlikle banka havale parası göndermesin. Onun haricinde yapmış oldukları ödemenin karşılığında bir makbuz, bir fatura veya benzeri bir sözleşmede bunları belirterek bunu bir yazılı evrağa bağlasınlar. Yoksa kandırılır, dolandırılır, mağdur olurlar.
Peki efendim, bizlere ve vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İzmir Hatay'dan İzmir Dedektiflik Araştırma Bürosu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.